Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda solucan gübresinden, katı solucan gübresinden solucan gübresi çayı yapımını anlatacağım inşallah. Ee, şöyle bir kesemiz var. Bu kesemizin içerisine solucan gübresimizi doldurduk yarısına kadar. Şöyle bir akvaryum hava motorumuz var ikili. Birisini içine attık, birisini kesenin içine attık. Sonra suyumuzu doldurduk kovamıza, kabımıza ve içerisine batırıyoruz. Batırdıktan sonra bunu böyle üstte sabitleyeceğiz. İçinden de hava taşı çalışacak. Bu şekilde iki gün sonra solucan gübresi çayımız hazır olacak. Bu suyun içerisinde mikroorganizmaların, bakterilerin arttığını ve bitkiler için faydalı olan bu bakterilerin e, damlama sulama yoluyla e, toprağa vereceğimizi iddia ediyorlar. Biz de kendimiz de bu şekilde yaptık. Bakalım olacak mı? Faydasını görecek miyiz? Ben zaten katı solucan gübresi vermiştim. Bir de böyle solucan gübresi çayı yapmayı deniyorum. Filemiz battı. Bunu böyle sabitleyeceğiz. Daha sonra iki gün hem onun içinden hava motoru hem de ee, dışarıdan hava motoru döndüğü için içerisinde mikroorganizmalar, bakteriler artacağını iddia ediyorlar. Fakat ben akvaryumculuk bilgilerimden bildiğim üzere bakteri suyun içerisinde çok fazla gezinmez. Tutunacak bir ortam arar. Yani aslında bunun içerisindeki e, şu kesenin içerisindeki toprağın üzerinde daha da çok birikir. Bu toprağı da atmayacağım tabii ki. Bitkilerin dibine e, koyacağım. Bunun içerisine bir de bildiğimiz pekmez döküyoruz. Pekmezimiz de hazır. İçerisine bu bakterilerin, mikroorganizmaların e, yemesi için pekmezi de dökeceğiz. İki gün bekleyecek ve bu şekilde e, mikroorganizmalarımız, yani e, çayımız, solucan gübresi çayımız hazır olacak. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.